Resmi kimlik belgeleri. Kendimizi tanıtmaya, kim olduğumuzu karşımızdakine ispatlamaya yarayan devlet tarafından onaylı belgeler resmi kimlik belgeleridir. Nüfus cüzdanı, sürücü belgesi, pasaport, okul kimliği.
Kimlik kartı. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte nüfus cüzdanlarının yerine akıllı kart özelliği taşıyan kimlik kartları kullanılmaya başlanmıştır. Kişiye özel TC kimlik, soyadı, adı, doğum tarihi bilgileri, kişinin cinsiyet bilgisi, kimlik kartının seri numarası, kimlik kartının geçerlilik tarihi, kart sahibinin imzası. Kimlik kartı arka yüzü, kişinin anne ve baba adının bulunduğu kısım. Akıllı kart olma özelliği bu çip sayesinde sağlanır. Kişiye ait fotoğraf bilgisi, nüfusa kayıtlı olduğu il, ilçe, mahalle, köy, cilt numarası, aile sıra numarası gibi diğer bilgiler yer alır. Parmak damar izi ve parmak izi bilgileri vardır. Kimlik doğrulamak için kullanılacak gerekli bilgiler de yine bu çipte yer alır. Sürücü belgesi, ehliyet. Ülkemizde 18 yaşını dolduran kişiler, sürücü kursuna gidip sınavları başarıyla geçtiklerinde bu belgeye sahip olurlar.
Pasaport. Yabancı bir ülkeye gidecek olanların kimlik bilgilerini içeren uluslararası bir kimlik belgesidir. Yaş sınırı yoktur.
Okul kimliği. Öğrenim gördüğümüz okul tarafından verilen, öğrenci olduğumuzu gösteren belgedir. Üzerinde ad, soyad, okul adı, sınıf, öğrenci no ve benzeri yazılıdır.
Ayrıca kütüphane kimliği, spor kulübü kimliği gibi başka kimlik belgeleri de vardır.
Aşağıdaki boşlukları verilen ifadelerden uygun olanlarla doldurunuz.